Kardeşimiz Utku Caner Çaykara'ya büyük bir selam göndermek istiyorum. Ve yine çok kıymetli yol arkadaşımız, dostumuz, Sivas'a da çok önemli hizmetleri olan, Sivas'ı da hiç unutmayan, hem konfederasyonumuza çok önemli destekleri olan İnan Güney Başkanımız şu anda haksız hukuksuz biçimde Silivri Zindanı'nda. Beyoğlu'nun başkanı İnan Güney'e de buradan bir selam göndermek istiyorum. Ve tabii ki Türkiye'nin umudu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, bu kültür buluşmalarına geçmiş dönemde çok büyük katkıları olan Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na da güçlü bir selam göndermek istiyorum. Evet, Sivaslılar İstanbul'da çok önemli. Kıymetli Konfederasyon Başkanımız söyledi. Sivas'ımızın, Cumhuriyetimizin tarihinde de çok önemli bir yeri var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Sivas'ta 108 gün kaldı. Cumhuriyetin temelleri Sivas'ta atıldı. Milli mücadelenin planları Sivas'ta yapıldı. Çok kararlar alındı Sivas'ta. Ama Sivas'ta alınan en önemli kararlardan bir tanesi şuydu: egemenliğin kayıtsız şartsız millete verilmesinin düşüncesi de Sivas'ta ortaya çıktı. Bugünse içinde bulunduğumuz durumda ben sivil toplum kuruluşlarının toplantılarında siyasi konuşmalar yapmıyorum. Ama bir yıldır bizim yaşadıklarımız, işte Mesut Köse de biraz değindi, büyük bir yargı tacizi altındayız. Egemenlik Sivas'ta verilen kararlarla kayıtsız şartsız millete geçirildi. Ama bugün belediye başkanlarını tutuklayarak, bugün siyasi partinin cumhurbaşkanı adayını tutuklayarak millet egemenliğine darbe vurmaya çalışan bir anlayış var. Ne yaparlarsa yapsınlar, biz mücadelemizi kararlılıkla vermeye devam edeceğiz. Kim bu toplumu birbirinden ayırmaya çalışırsa çalışsın, kim Sivas'ı bölmeye çalışırsa çalışsın, kim Sivas'ın günlerini bile, kültür buluşmalarını bile hep birlikte yapıyorken buradan başka alanlara götürürse götürsün, kim demokrasiye darbe vurmaya çalışırsa çalışsın, biz birlik olmaya çalışacağız, beraber olmaya çalışacağız. Hani orada var ya bizim güzel Aşık Veysel'imiz, biraz önce ekranda fotoğrafı da vardı. Ne diyordu Aşık Veysel? Veysel sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile, ikilikten gelir bela, dava insan.
İnsanlık davası, bizim davamız önce hak davası, bizim davamız memleket davası, bizim davamız insanlık davası. Biz bu davada başarıya ulaşmak için durdurak bilmeden mücadele etmeye devam edeceğiz. Hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, asker
Evet, sevgili Özgür Çelik'e çok ama çok teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık, ağzına sağlık. Efendim, aramıza katılan çok kıymetli bir misafirimiz var. Bugün bu davete icabet etti.